Arkadaşlar, bugün tarlayı ekime hazırlıyoruz. Daha önce kuru fasulye yeriydi. Mayası toprak olan insanın derdi üretmek olurmuş. Toprakta vefalı bir dosttur. Cömerttir. Çünkü tüm ihtiyacımızı, gıdamızı topraktan karşılıyoruz. Toprak anadır, yardır, her şeyden önce vatandır. Toprak su ile buluştuğunda, yağmur ile buluştuğunda candır. Tüm elementlerin, altının, gümüşün kaynağı topraktır. Gerçekten toprak çok vefalı bir dost ve vatandır. Onun için toprağımıza sahip çıkalım, çevremizi kirletmeyelim.